Herkese merhaba. Önümüzdeki günlerin en önemli gündem başlığı bu. Beşli Çete, Beşli Çete'ye yapılacak operasyonlar. Çünkü Erdoğan kalemlerini kırdı. Çünkü Erdoğan onlar bana ihanet etti dedi. Neden? Ekrem İmamoğlu ile görüştükleri ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden ihaleler aldıkları iddiasıyla ya da gerçeğiyle. Fakat bir şekilde Erdoğan kendisini ihanete uğramış olarak görüyor. Bundan dolayı kalemlerini kırdı tabiri caizse, üzerlerini çizdi ve çok büyük hazırlıklar var. Bu konu üzerinde hummalı bir şekilde çalışılıyor. Bu iş büyüyecek, daha da büyüyecek. Dediğim gibi önümüzdeki günlerin en önemli gündem başlıklarından bir tanesi bu olacak. Bu yayında bu işin detaylarını konuşacağız. Fakat eğer Gülen cemaati içerisindeki vasiyet haberlerinin devam edip etmeyeceğini merak edenler varsa onlara şunu söyleyeyim, hiç merak etmesinler. Daha önceden söz verdiğim gibi bu yayınlara devam edeceğim. Çünkü Cascade Trust'ın açıklamasıyla bütün her şey çözülmüş, her şeyin cevabı verilmiş değil, her şey aydınlığa kavuşmuş değil. Bununla ilgili konuşulacak şeyler devam ediyor. Hala önemli sorular var ve zaten daha önceden sözünü verdiğim videolar serisi var. Bunları paket paket paylaşacağımı ve puzzle'ı tamamlayacağımızı söylemiştim. Buna devam edeceğiz. Fakat Türkiye gündemindeki bu sıcak gelişmeler nedeniyle onları şimdilik ikinci plana almış durumdayım ama tekrar devam edeceğiz. Bu videoda Beşli Çete yapılacak operasyonları konuşacağız dedim. Başlarken şunu hatırlatmama müsaade edin lütfen. Kanala desteklerinizi bekliyorum. Eğer bu tarz bir gazeteciliğin devam etmesini istiyorsanız, bağımsız gazeteciliğin devam etmesini istiyorsanız, bir taraf tutmadan sadece haberin tarafında, sadece doğrunun tarafında, sadece hakkın tarafında, konuşulması gerekenin tarafında, kamuoyunun ve kamu vicdanının tarafında kim olursa olsun ve ne olursa olsun konuşulmalı diyorsanız, bu sorular sorulmalı diyorsanız, bir şeylerin üzerine gidilmeli diyorsanız ve dolayısıyla da bu tarz bir gazeteciliğin devam etmesini istiyorsanız lütfen desteklerinizi de esirgemeyin. Yani bazı şeyler illaki parayla olmuyor. Mesela kanal abonelikleri. Bu kanalın abone sayısının hala 100.000 olmamış olması, hatta bırakın 100.000'i 80.000 dahi olmamış olması bence biraz ayıp kalıyor. Kusura bakmayın. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Dediğim gibi kanala abone olmak ücretli değil. Eğer yayınları beğeniyorsanız, ortaya konulan emeği, çalışmayı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmak da ücretli değil. Fakat finansal destekte de bulunmak istiyorsanız tabii ki bu da bir ihtiyaç. Bu yayınların devam edebilmesi için bu desteklerin de devam etmesi gerekiyor. İsterseniz Patreon üzerinden düzenli destekte bulunabilirsiniz. İsterseniz YouTube katıl butonu üzerinden destek verebilirsiniz. İsterseniz de mesela tek seferlik destekte bulunmak istiyorsanız mesela ahmetdönmez.net kendi sitem ahmetdönmez.net'e girerek hemen sağ tarafta destek olun butonunu göreceksiniz. Onu tıkladığınızda karşınıza PayPal ve kredi kartı seçeneği çıkacak. Onu tıkladığınızda da doğrudan yapmak istediğiniz bağış miktarını girebileceğiniz bir link karşınıza çıkacak. O link üzerinden de destekte bulunabilirsiniz. Bunları söyledikten sonra şimdi içeriye geçebiliriz. Cumhurbaşkanı Erdoğan öfkeli. Beşli Çete diye tabir edilen, yıllardır kendisinin beslediği, kamu ihaleleri dağıttığı, özellikle ulaştırma ihaleleriyle zengin ettiği, beslediği ve vergilerini sıfırladığı bu iş adamlarını şu anda hedefe oturtmuş durumda. Çünkü bana ihanet ettiler diyor. Bunun sebebi ne? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yanaştıkları düşüncesi, ikili oynadıkları düşüncesi. Hem kendisinden yana görünüp hem de İmamoğlu'na da bir taraftan yanaşıyor olmaları, bir taraftan da eğer Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı olacak olursa boşa düşmeyelim. Erdoğan yandaşları olarak zaten etiketlendik. Zaten hedefte olacağız. Kurtulma şansımız yok. Hiç değilse şimdiden yatırım yapalım ki muhtemel bir hedef tahtasına konulmaktan veya toplu tasfiyeden kurtulalım, en azından hafifletelim düşüncesi içerisinde olmakla suçluyor ve burunlarını sürtmek istiyor. Çünkü gördüğünüz üzere Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kimyasını bozmuş durumda. Hem kamuoyu anketlerini görüyor, hem de bürokrasinin nabzını tutuyor, hem de siyasetin nabzını tutuyor ve gelmekte olan dalgayı görüyor. Daha doğrusu bu tsunami'yi görüyor. Bunun için de kendi tabiriyle söyleyeceğim, önüne gelen herkesi telef etme derdinde, itlaf etme derdinde ki bu bir hakaret de barındırıyor biliyorsunuz. Çünkü genellikle hayvanlar için kullanılan bir tabir bu ama Erdoğan'ın korkusunu yansıtıyor. Bu korkudan dolayı önce diplomasını iptal etti, daha sonra hapse attı ve kendisine selam vermiş olan Ekrem İmamoğlu'nun bırakın sadece ihale verdiği ya da birlikte iş yaptığı insanları, siyaseten kendisine destek verenleri, neredeyse selam verenleri bile kara listeye almış durumda. Çünkü geriye kalan tek sermayesi korku, korku üretmek. Eğer bu cesaret devam ederse, eğer birileri gemiyi terk etmeye devam ederse bu dalgalar daha da büyür ve artık elimde kalan tek önemli silah olan korku, korku silahı da işlevini kaybeder ve bunun altında kalırım korkusu taşıyor. Zaten yıllardır siyaseten erimeye başladığından beri önce geçmiş hikayesini yedi, değerlerini yedi, söylemlerini yedi, politikalarını yedi, yakın çevresini, yakın arkadaşlarını yedi. Şimdi de suç ortaklarını yemeye başladı. Çünkü suç ortaklarının gemiyi terk edeceğini çok iyi biliyor. Eğer barajı buradan kurmazsa, eğer gerekli korkuyu salmazsa bunun altında kalacağını düşünüyor. O yüzden de bu isimlerle ilgili olarak yakın çevresine bana ihanet ettiler dediği biliniyor. Zaten yandaş medyanın son günlerde bu isimlere yönelik haberleri girerken Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, Başkan Erdoğan'a ihanet eden iş adamları demesinin sebebi bu. Çünkü oradan aldıkları sinyal bu. Tam olarak neden bahsediyoruz Beşli Çete derken?
Epeydir eli kulağındaydı biliyorsunuz. Yandaş medyanın haberlerinden takip ediyorsunuz. Operasyonlardan, yeni dalgalardan görüyorsunuz. Gözaltı listelerinden görüyorsunuz. Bir süredir zaten çanlar birileri için çalıyordu. Onların en önde gelen ismi kim? Makyol İnşaat'ın sahibi Adnan Çebi. Ekrem İmamoğlu'nun Etiler'deki Le Meridien Otel'de görüşmeler yaptığı bir süredir konuşuluyor. Görüntüler sızdırılıyor, bir takım bilgiler sızdırılıyor biliyorsunuz. İşte bu otelin sahibi Adnan Çebi ve burada Ekrem İmamoğlu'nun bazı müteahhitlerle, özellikle de AKP'ye yakın, şimdiye kadar Erdoğan'a yakın olarak bilinen müteahhitlerle, iş adamlarıyla gizli görüşmeler yaptığı iddia ediliyor. Adnan Çebi'nin de bunu organize ettiği, hatta bu toplantılar olacağı zaman Ekrem İmamoğlu otele geleceği zaman kameraları kapattırdığı, buraya kimse yanaşmayacak, kimse görüntü almayacak diye talimat verdiği öne sürülüyor. Nerede? Havuz medyasında, yandaş medyada ve onların yandaş sosyal medya hesaplarında. Çünkü emir yukarıdan geldi. Hem onlar harekete geçti hem de yine bu rejimin kendi ifadesiyle siyasetin köpeği olarak adlandırdıkları yargı devreye geçti. Özellikle de yargıda İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek, Erdoğan'ın şu anda uygulamakta olduğu mafya yöntemlerinin, mafyavari yöntemlerle devleti yönetme taktiklerinin bir numaralı tetikçisi olan İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek devreye girdi. Şimdi hummalı bir çalışma yapılıyor dediğim gibi. Dosyalar açıldı, detaylı bir şekilde çalışılıyor ve bu iş büyüyecek. Daha da büyüyecek. Yeni operasyon dalgaları gelecek. Zaten gördünüz, Adnan Çebi ifadeye çağrıldı. Cuma günü savcılığa gidip ifade vereceği belirtiliyor. Onun dışında başka iş adamları da var. Makyol İnşaat'ın sahibi Adnan Çebi biliyorsunuz kamuoyunda Beşli Çete olarak bilinen Müteahhitler Konsorsiyumu'nun içerisindeydi. Geçmişten bugüne mesela 3. Köprü olmak üzere akla kalanların başında o geliyor. Birçok kamu ihalesi alan bu konsorsiyumun ortaklarından bir tanesiydi Adnan Çebi. Ama bir tek o değil. Yani neredeyse adı özellikle iş dünyasında Erdoğan'la özdeşleşmiş isimlerden bir tanesi olan Mehmet Cengiz'in de hedefte olduğu belirtiliyor. Bunun sinyalini verenlerden birisi de kim oldu? Rasim Ozan Kütahyalı oldu. Bir videoda dedi ki Trabzonlu olmaları onları kurtarmayacak, Rizeli olmaları onları kurtarmayacak derken işaret ettiği isimlerden bir tanesi işte Mehmet Cengiz'di. Mesela Adnan Çebi de Trabzonlu, Karadenizli olmaları onları kurtarmayacak dedi. Aynı zamanda geçmişten bugüne her devrin müteahhitleri bunlar diyerek yine Mehmet Cengiz'i işaret etti. Neden? Mehmet Cengiz'in Demirel döneminde de ihale aldığını, Mesut Yılmaz döneminde de büyüdüğünü, ihaleler aldığını ki biliyorsunuz Mesut Yılmaz da çok yakın iş adamlarından bir tanesiydi. O da Rizeliydi biliyorsunuz merhum Mesut Yılmaz. Mehmet Cengiz de kendisini siyasetinde destekliyordu. Ama daha sonra Erdoğan'ın iktidara gelmesiyle beraber AKP saflarına geçmişti ve az önce de dediğim gibi neredeyse Erdoğan'la özdeşleşmişti. Şimdi hatırlayacaksınız o 17-25 sürecinden sonra ortaya çıkan tapeleri, özellikle de mahkeme kararıyla yapılmış olan yasal dinlemelerde elde edilen ve polis fezlekelerine girmiş olan o tapeleri. Mesela orada Mehmet Cengiz ne diyordu?
Milletin A nokta noktasına koyacağız demişti. Hatırlıyor musunuz? Ve bu küfür değil, lütfen bağışlayın. Şundan küfür değil diyorum. Artık bu siyasi jargona girdi. Yani Türkiye'nin politika sözlüğüne girdi diyebiliriz. Artık bir siyasi terim bu. Yine de özür dileyerek söylemek durumundayım. Her ne kadar kamusallaşmış olsa da, her ne kadar siyasi jargona girmiş olsa da yine de özür dileyerek söylüyorum. Bu kendi ifadesi. Mehmet Cengiz diyordu ki milletin nokta noktasına koyacağız. Şimdi kimin nokta noktasına konulacağını göreceğiz. Çünkü Tayyip Erdoğan karar vermiş durumda, kalemlerini kırmış durumda. Şimdi Erdoğan onların nokta noktasına koyacak. Önümüzdeki günlerde bunları takip edeceğiz. Ki aynı Mehmet Cengiz ne diyordu o Adnan Çebi için? Yani şu anda hedefte olan, artık havuz medyasında her gün ismi zikredilen ve Erdoğan'a ihanet etti denilen, Erdoğan'ın da kendisinin bana ihanet ettiler dediği o grubun içerisinde ilk başta hedefte olan Adnan Çebi için ne diyordu Mehmet Cengiz? Adnan'a morfin verdim ancak uyuyabildi diyordu. Ne için diyordu bunu? Çünkü 2013 yılında o zaman başbakan olan Erdoğan'ın talimatıyla Sabah ve ATV grubunun Turkuaz Medya'nın ele geçirilmesi için, Erdoğan ailesi tarafından sahiplenilebilmesi için gerekli olan para işte bu müteahhitlerden isteniyordu. Onlara demişti ki şimdiye kadar biz size kamu ihaleleri dağıttık. Hak etmediğiniz bir sürü ihaleler aldınız. Zenginleştiniz. Kazan doğururken iyiydi. Şimdi de gelin bakalım kazan öldü. Yani aslında öldü değil de hadi bakalım. Pamuk eller cebe dendi ve hepsinden paralar istendi. Kiminden 200 milyon dolar, kiminden 100 milyon dolar, kiminden 50, kiminden 30 milyon dolar paralar istendi. Toplamda 650 milyon dolar para toplandı. Bu isimlerden. İşte onlardan bir tanesi Adnan Çebi'ydi, bir tanesi Mehmet Cengiz'di, bir diğeri Nihat Özdemir'di, bir diğeri Celal Koloğlu'ydu, bir diğeri Hayrettin Özaltın'dı, bir diğeri İbrahim Çeçen'di. Bunlardan paralar istenmişti. İşte o zaman bu iş adamları ne yapacağını bilemiyorlardı. Ve Mehmet Cengiz diyordu ki Adnan'a morfin verdim ancak uyuyabildi diyordu. Gördün mü? Adnan simsiyah oldu. Simsiyah olmuştu, yüzü simsiyahtı diyordu. Başka ne diyordu Mehmet Cengiz Adnan Çebi için? Gördün mü bak Adnan kupas olmuştu, kupas diyordu. Yani alt üst olmuş, dünyası kararmıştı. O zaman Nihat Özdemir de keza ne diyordu? O kadar sarsıldım ki akşam geldim hanımın yüzüne bile bakmadan doğrudan yatağa gittim. Battaniyeyi kafamdan çektim öyle erkenden uyudum diyordu Nihat Özdemir. Aslında hepsinin rahatsızlıkları vardı ama seslerini çıkaramıyorlardı. Neden? Erdoğan sayesinde bir yerlere gelmişlerdi. Paralar kazanmışlardı. Vergileri sıfırlanıyordu. İhale üstüne ihaleler alıyorlardı. Hoş, bu paralar da aslında Tayyip Erdoğan'ınmış meğerse. Çünkü eski kasalarından, eski kara kutularından Ali Yeşildağ ne demişti? Aslında bu şirketlerin hepsi Tayyip abinin. Aslında bu paralar Tayyip abinin. Bu iş adamları, sizin iş adamı zannettiğiniz insanlar Tayyip abinin paralarının emanetçisi demişti ya. Evet, belki bütünüyle Nihat Özdemir için, bütünüyle Mehmet Cengiz için, Adnan Çebi için bu söylenemez. Ama son dönemlerde elde ettikleri servetlerinin önemli bir kısmının Tayyip Erdoğan'a ait olduğu da bir gerçek. İşte şimdi geçen yıl yenilen hurmaların karın ağrısı vermeye başlayacağı sürece girdik. Adnan Çebi asıl şimdi görecek morfinin ne olduğunu. Nihat Özdemir şimdi görecek. Akşamleyin erkenden evde hiç kimsenin yüzüne bakmadan doğrudan yatağa girmenin ne olduğunu. Mehmet Cengiz kimin neresine ne konulacağını şimdi görecek. 2013'te Adnan Çebi için diyordu kupas oldu diye. Şimdi birlikte kupas olacaklar. Bunlara şahit olacağız. Ama Erdoğan nereye kadar gidecek? Bunu göreceğiz. Çünkü bu kararın arkasında gerçekten bu isimlerin kendisine ihanet etmesi mi var? Ekrem İmamoğlu'na yanaşmaları mı var? İkili oynamaları mı var? Siyasetin nabzına göre denge politikası gütmeleri mi var? Yoksa Erdoğan'ın son dönemde iyice paraya sıkışması nedeniyle özellikle de ekonomide bazı çarkları döndürebilmek için onlara yeniden salma salmak isteyip olumsuz cevap almaları mı var? Bir diğer iddia da bu, çünkü Erdoğan son zamanlarda onlardan istediği paraları alamıyor. Para vermemeye başladılar şeklinde iddialar da var. Yoksa bundan dolayı mı onları hedefe koydu, bundan dolayı mı kalemlerini kırdı bilmiyoruz. Önümüzdeki günlerde daha net konuşabileceğiz bunları. Ama havuz medyasından takip edebildiğimiz kadarıyla Erdoğan'ın bana ihanet ettiler demesinin altını dolduracak bazı somut bilgiler var. Ne gibi mesela? Bunu haklı gördüğümden söylemiyorum. Erdoğan açısından bakıldığında bunu anlatmaya çalışıyorum. Ne gibi mesela? Ekrem İmamoğlu'nun son 6 ayda bu otele 46 kez gittiği bilgileri yandaş medyada haber yapılıyor. İmamoğlu'nun bu otele giriş çıkışlarının kapatıldığı zaten günlerdir tartışılıyor. Bu servis ediliyor. Aynı zamanda Adnan Çebi'nin sahibi olduğu bu Makyol İnşaat'ın, Beşli Çete'nin şirketlerinden birisi olan Makyol İnşaat'ın son dönemde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden aldığı ihaleler de sıralanıyor. Mesela Kirazlı, Halkalı, Mahmut Bey, Esenyurt, Kadıköy, Kartal metro ihalelerinin bu şirkete Makyol İnşaat'a verildiği yazılıyor. Bunlar da zaten Tayyip Erdoğan'ın kendisini hedefe oturtması için yeterli bir sebep. Sarayın penceresinden bakıldığında. Çünkü saray şu anda Türkiye'yi devlet teamülleriyle yönetmiyor. Epeydir adaletle yönetmiyor zaten. Hukukla yönetmiyor zaten. Neyle yönetiyor? Mafya yöntemleriyle yönetiyor. Türkiye'ye bir mafya zihniyeti, mafya yöntemleri, mafya taktikleri egemen olduğu için oradan bakıldığında Erdoğan da artık bu çarkın lideri olduğundan, ki ben yıllar önce yazdığım bir yazıya bundan dolayı Erdoğan için AKP babası demiştim. Çünkü artık mafya babası demenin demode olduğunu, anlamını yitirdiğini, yeni nesil mafyanın artık bizzat devlet olarak karşımıza çıktığını, bizzat devleti yönettiğini, mafyanın devletleştiğini gördüğümüz için Artık mafya demeye gerek kalmadığını, AKP'nin zaten mafya tabirinin yerini doldurduğunu, onu ikame ettiğini ve bundan sonra AKP babası demenin daha makul olduğunu, daha kestirme olduğunu yazmıştım. İşte tekrar aynı yere geliyoruz. Burada AKP babası, devleti bir mafya lideri gibi yöneten Erdoğan'ın penceresinden bakıldığında suçları büyük. Ha, fena mı olur, kötü mü olur, bunu hak etmemişler miydi? Bu tabii ki sizin takdirlerinize kalmış, yorumlarınıza kalmış ama bana göre kaçınılmaz sonuç. Yani yine kaba bir tabir olacak belki ama su testisi su yolunda kırılıyor. Biraz da onların Erdoğan'ın sopasının, Erdoğan'ın tetiğinin tadına bakması gerekiyor. Erdoğan'ın hukuksuzluklarının, Erdoğan'ın mafyavari yöntemlerinin tadına bakma sırası onlara da geldi. Aslında geç bile kalmıştı. Şimdi onlar bununla karşılaşacak. Erdoğan yıllardır herkesi telef ediyordu kendi tabiriyle. Şimdi telef olma sırası onlara gelecek. Geçmişte Erdoğan başkalarını telef ederken milletin şurasına burasına koyacağız diyordu Mehmet Cengiz. Şimdi kendisi telef olduğunda göreceğiz bakalım nasıl oluyormuş, morfin nasıl alınıyormuş, ilaç nasıl alınıyormuş, nasıl simsiyah olunuyormuş, nasıl kupas olunuyormuş, onları göreceğiz. Gerçi birçok kişi için bunun hala inanılmaz olduğunu biliyorum, kabul ediyorum. Gerçekten de bir çırpıda inanması kolay değil. Mutlaka burada da bir hinlik vardır veya danışıklı dövüş vardır gibi yaklaşılacaktır. Çünkü o kadar iç içe geçtiler ki bunun kolay kolay kopamayacağı, ayrılamayacağı, Erdoğan'ın kolay kolay onları gözden çıkaramayacağı düşünülecektir. Ama bu noktada size bir hatırlatma yapayım. Geçtiğimiz haftalarda bir Acun Ilıcalı videosu yapmıştım. İzleyenler hatırlayacaklardır. Orada şunu söylemiştim. İmamoğlu meselesi Erdoğan'ın kimyasını o kadar bozdu ki artık geçmişte bana destek vermiş, beni seviyormuş, bana olan saygılarını, temennalarını açıkça ilan etmiş, böyle bakmıyor artık. Mesela Acun Ilıcalı defalarca defalarca Erdoğan'ı ne kadar sevdiğini söyledi. Erdoğan'a verdiği desteği, AKP'ye verdiği oyları sıraladı ki geçmişten bugüne ne kadar yakın oldukları biliniyor. Hatta amcası Mustafa Ilıcalı'nın Erdoğan'ın belediye bürokratlarından birisi olduğunu, belediyedeki yolsuzluk davalarından birlikte yargılandıklarını, Albayraklar dosyasından mesela birlikte suçlandıklarını hatırlatmıştım. Erdoğan'ın onu milletvekili yaparak yargıdan kurtardığını hatırlatmıştım. İşte o Mustafa Ilıcalı'nın yeğeni olan Acun Ilıcalı'nın bile artık güvende olmadığını, çünkü Erdoğan'ın onun da Ekrem İmamoğlu'na yanaştığını düşündüğünü, özellikle Medya AŞ üzerinden ihaleler aldığını ortaya çıkardığını, bunun üzerine gittiğini, onun da üzerine çizdiğini ve geçmişte nasıl bir tavır almış olursa olsun, ne kadar yakın olurlarsa olsunlar artık yeni süreçte hepsinin başını ezmeye karar verdiğini, tabiri caizse burunlarını sürtmeye karar verdiğini ve artık yüzlerine bile bakmadığını söylemiştim. İşte bundan dolayı Acun Ilıcalı bile Erdoğan'a ulaşamıyor.
Ve bu listeden çıkabilmek için Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım'ın kapısını çalıyor demiştim. Onunla bir görüşme yapıyor ve beni bu listeden sildir, beni bu listeden çıkarttır dediği iddiasını paylaşmıştım. Bu liste neydi? Ne listesiydi bu? Yine aynı videoda da söylediğim gibi artık FETÖ borsasına benzer bir şekilde bir borsa oluşturuldu. Gözaltı listeleri, tasfiye edilecekler listeleri, tutuklanacaklar listeleri, mallarına çökülecekler listeleri oluştu. Ve bu listeler ayyuka çıktı. Herkes bir şekilde etkili yetkili kişilere ulaşarak adını bu listelerden sildirmeye ve kurtulmaya çalışıyor demiştim. Onlardan bir tanesinde Acun Ilıcalı olduğunu söylemiştim. İşte o zaman da bazıları buna inanmakta güçlük çekti. Nasıl canım amma da uydurdun, amma da uçtun diyenler oldu. Acun Ilıcalı mı? Acun Ilıcalı niye bu kadar hedefte olsun? Niye o Erdoğan'a ulaşamasın ki? Doğrudan Erdoğan'la defalarca görüşüyor. Oraya bir erişimi var zaten. Niye gitsin Ülkü Ocakları Genel Başkanı'yla görüşsün deniyordu. İşte sebebi bu. Yeni konjonktür bu. Türkiye siyasetinin yeni gerçeği bu. Erdoğan'ın kimyasının bozulması, korkuları ve bir şekilde bunu tersine döndürebilmek için herkese korku salma kararı. Artık yeni normalimiz bu. Eğer bunların başını ezmezsem, eğer bunların burnunu sürtmezsem yarın bir gün bunlar büyüyerek karşıma çıkar diyor Erdoğan. Çünkü onun taktiklerine göre en iyi savunma saldırıdır. Erdoğan şu anda bunu uyguluyor. Çünkü elinde kalan tek silah artık korkutmak, korku. Bunu ne kadar uzatabilirse, ne kadar yoğunlaştırabilirse, ne kadar yaygınlaştırabilirse bu silahı da o kadar efektif kullanabileceğini düşünüyor. Bunun en iyi yolu da nereden geçiyor? Kendisine en yakın olanlar üzerinden bu mesajı vermek. Yani Acun'a bunu yapan bize neler yapmaz dedirtebilmek. Mehmet Cengiz'e bunu yapan, Adnan Çebi'ye bunu yapan bize neler yapmaz dedirtebilmek. Diğer taraftan herhalde şimdi bu gündemle beraber İstanbul Belediyesi'nin İstanbul'un ne kadar önemli olduğu bir kere daha anlaşılmıştır. CHP'nin, Ekrem İmamoğlu'nun Erdoğan'ın elinden İstanbul'u almasının ne kadar kritik olduğu, ne kadar önemli bir dönüm noktası olduğu bir kere daha anlaşılmıştır. Meselenin sadece AKP'ye bakan taraflarıyla değil, kadrolaşma, ihale, rant, para ve oradan zenginlik dağıtma boyutuyla değil, aynı zamanda bu kozların, bu silahların CHP'nin, Ekrem İmamoğlu'nun eline geçmesinin kendi yandaşları arasında nasıl bir çözülmeye yol açacağını göstermesi bakımından da önemliydi. Çünkü bu müteahhitler yıllardır kamuyla, belediyelerle, devletle, hükümetle iş yapmaya alışmışlar. İstanbul'da en önemli rant merkezi. Oradan zenginlikler dağıtılıyor, milyar dolarlar dağıtılıyor, ihaleler dağıtılıyor, siyasi nüfuz ve güç dağıtılıyor. Hadi bir dönem kazandı Ekrem İmamoğlu ama ikinci dönem bir daha kazandı ve şimdi Cumhurbaşkanlığına yürüyor. Bu müteahhitler de, bu iş adamları da ihaleler almak istiyor.
Ne kadar kayıtsız kalabilirler? İşte yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş Ekrem İmamoğlu'na yanaşıyorlar ki Ekrem İmamoğlu da zaten siyaseten Erdoğan'a çok benzediğinden dolayı o da bu yöntemleri çok iyi biliyor. Bu yolları çok iyi biliyor. Aynı enstrümanları kullanıyor. Keza bunlar da zaten kendisi gibi Trabzonlu, Karadeniz'de olduğundan dolayı veya Rizeli bir şekilde Karadeniz lobisi, Karadeniz müteahhitleri olduğundan dolayı o kapıları nasıl açacağını, onları kendisine nasıl yaklaştıracağını da iyi biliyor. Böylece bu silahları kullandılar. Bu müteahhitler de buna çok kayıtsız kalamadı. Çünkü zaten eskiden beri rahatsızlıkları da var. Bakmayın siz korkudan dolayı, mecburiyetten dolayı veya çıkarları gereği Erdoğan'la beraber yol yürüdüler. Ama ne kadar rahatsız olduklarını işte o 17-25 fezlekelerinden zaten görebiliyorduk. Erdoğan bunları aslında hayatı zindan ediyordu. Senelerdir illallah etmişlerdi ama eli mecbur devam ediyorlardı. Çünkü çıkarlar oradaydı. Ama şimdi bir başka siyasi aktörün umut vaat etmeye başlaması, Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanabilecek olması ihtimalinin doğması nedeniyle yavaş yavaş onlar da pozisyon almaya başlıyor. Bu isimlerin burnu çok iyi koku alır. Bazı iş adamları vardır. Bazı siyasetçiler vardır. Bunlar havayı iyi koklarlar ve zamanında burunları iyi koku alır ve ona göre pozisyon almaya başlarlar. Bazıları için de onlar aslında navigasyon gibidir, pusula gibidir. Onların nereye doğru yelken kırdıklarını, dümen kırdıklarını iyi takip edip ona göre pozisyon alırlar. İşte Tayyip Erdoğan da bunu çok iyi bildiği için o dümeni kırıp başlarına geçirmek istiyor. O yüzden burunlarını sürtün diyor. O yüzden başlarını ezin diyor. Bu görüntüye mahal vermemek için. Tabii bunun istisnaları yok mudur? Vardır tabii ki. Kim gibi? Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın oğlu gibi. Bu dosyada ismi geçenlerden, yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yapılan yolsuzluk soruşturmasında adı geçenlerden bir tanesi, hakkında gözaltı kararı verilenlerden bir tanesi kimdi? Kamuoyunda Cübbeli Ahmet olarak bilinen Ahmet Mehmet Ünlü'nün kızı Yusra Palazoğlu'nun eşinin abisi Mehmet Muhittin Palazoğlu ile Hakan Fidan'ın oğlunun ortak olduğu biliniyor. Savcının bu konuda ne yapacağına karar veremediği, meseleyi Erdoğan'a taşıdığında ne yapalım dediğinde Erdoğan'ın onu ayıklayın dediği de konuşuluyor kulislerde. Yani bu herkes için geçerli değil şimdilik. Yarın bir gün Hakan Fidan da hedef olursa o zaman bu dosyalar da açılır. Çünkü Tayyip Erdoğan geçmişten bugüne birilerini soruşturmaların dışına çıkartabiliyor, ayıklayabiliyor. Şike soruşturmasında gördük mesela. Artık aileden birisi olarak sayılan Göksel Gümüşdağ, o zamanki İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başakşehir Kulübü'nün başkanı olan Göksel Gümüşdağ, Erdoğan'ın talimatıyla mesela listeden çıkarılmıştı. Gözaltına alınmamıştı. Önceden bazı operasyonlara bakıyor, gözaltı listelerine bakıyor. Şunu şunu alın, şunları şunları almayın diyebiliyor. Burada da aynı o geleneksel yöntemini sürdürdüğünü görüyoruz. Fakat nereye kadar? Dediğim gibi Erdoğan'ın onun da kalemini kıracağı güne kadar. Şimdilik paylaşacaklarım bunlardı. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde bu dosya büyüyecek, bu tartışmalar büyüyecek. Biz de bu konuyu konuşmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki yayında görüşmek üzere.